Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki insanın gündemine bakacağız. Bu okumaya herkes dahildir. Kanalıma abone olan ve olmak isteyen herkes katılabilir. E, aklınızdaki insanlar adına kimi düşünüyorsanız, kime niyet almışsanız, kimi hayal ediyorsanız ona odaklanmanız yeterli olacaktır. Burada bakalım e, sizlerle ilgili hangi enerjiler içerisindeler, onlara niyet alarak açılımımıza başlayalım. Şu anda ne yapıyorlar? Gündeminde neler var? Onlara bakalım. Kupası geldi. Değnek kralı, kupa dokuzusu ve Azize. Şimdi burada aklınızdaki insanların gündeminde aşk konuları çok gündemde. Yani ilişki, özellikle duygusal konular çok gündemde olduklarını söylüyor. Şu anda duygusal boşlukta hissediyorlar kendilerini ve böyle çok fazla sevilme ihtiyacı var onlarda. Hani dediğimiz bir zaman olur ya, keşke kendiliğinden bir şey olsa, keşke bir şey olsa da bir beni çok sevse gibi. O tarzda bir şeyler var ve bu yüzden gerçekten aşk, duygusallık aradığı bir zamandan geçiyor. Kendisi de çok fazla duygusal bu aralar. Ee, böyle dolup taşıyor. Eski zamanlar aklına geliyor bu zamana kadar. Özellikle böyle insanların gençlik zamanları olur ya, çok böyle dolu olur. Hani saçma sapan şeyler yapar falan. Bunları hatırlıyor. O enerjisini özlüyor. Aktif, hayatında pasif değil. Yani dışa yönelik geldi. Ve çok fazla yeme içme isteği var. Ee, böyle içebilecek ortamlara gidiyor. Ya da yeme içme isteği arttığı için çok fazla e, hani şunu alayım, bunu alayım, bunu içeyim, bunu yapayım gibi düşünceleri çok fazla. Özellikle gündeminde anne, annesiyle alakalı konular var. Açıkçası onunla alakalı eğer annesi varsa tabii, annesi yoksa e, bu insanın hayatında bir kadın biliyorsanız olgun, e, hani evliyse eşi olabilir, yok diyorsanız da e, çevresinden baskın bir karakterde bir kadınla alakalı gündemler var. Ondan beklentileri var. Bu insan açıkçası size karşı evet e, hizmet etmemiş. Yani onun için bunu yapayım şunu yapayım dememiş ama başkaları için yaptığı bir süreçte şu anda Çevresiyle ilgileniyor. Özellikle ailesiyle alakalı bir takım ilgilendiği konular var. E, bunlardan bir tanesi sağlıkla alakalı. O yüzden üstüne düştüklerini burada hissediyorum. Peki e, siz aklına geliyor musunuz? Ya da ne kadar geliyorsunuz? Ona bakalım. Bakın burada gerçekten e, size geçmişte bir e, boş vermişlik duygusuna girmiş. Yani ona göre çok fazla sorunlarınız varmış ya da o böyle şey düşünüyor. Hani o kadar yoruluyorum ki hani biraz kafamı dinleyeyim gibi böyle sizi düşünmekle alakalı mola vermişlik noktasına gelmiş ve hani bu insan hep kendini savunuyor. Demiyor ki bu hatam var, şu hatam var. Hep böyle kendini önceliğine alan bir insanmış ve gerçekten kavga etmekten, tartışmaktan, bir şeyleri göstermekten, kendini ifade etmekten bile yorulduğunu söylemiş. Bu yüzden diyor ki ben e, seni bir süre düşünmeyi erteledim. Yani huzurum için. Çünkü e, bir şeyden bir şey buluyorsun, çıkartıyorsun. Beni de geriyorsun, kendini de geriyorsun. Hani burada seni e, düşünmeye başlamamın sebebi hayatına birinin girebileceğini düşündüğüm için aslında. Seni başka bir insanla görmek istemem ve daha çok bunu düşünüyorum. Hani şimdi şu anda düşünüyorsam, evet geçmişte biraz boş vermişlik duygusuna girdim. Ama şu anda seni düşünüyorsam hayatına birinin girebilme ihtimalinden dolayı açıkçası. Ve ben gerçekten önümü göremeyen, kararsızlıklar dolu olan bir insandım. Hani e, net bir karar veremeyen, karar vermekte isteksiz olan bir insandım. Bu yüzden genelde böyle hep hazıra konmak isteyen bir insandım. Böyle söylüyor. Ve e, bu yüzden diyor ki geçmişte sizi çok sık düşünmüyormuş. Yani düşündüğünü belli etmiyormuş ama şu anda açıkçası başka birinin sizi alıp gitmesini istemiyor. Bu yüzden sizi hatta uzaktan izliyor. Bir hayranlığı söz konusu. Ama ne biliyor musunuz? Bu insan nedense duygusal olarak düşünmüyor. Hani e, hep böyle mantık çalıştırıyor. Yani duygusal enerjilerde değil, düşüncesinde. O yüzden böyle ikilemde kalıyor. Bir gün düşünüyor, ikinci gün düşünmüyor, enerjisi değiştiriyor. Peki. Bir geri dönüş sağlayacak mısın?
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var burada. Ee, partnerleriniz, yani aklınızda olan insanlar çok fazla kariyer ve hayatlarına önem veren insanlar. Mesela sizin önceliğinizde şöyle bir şey var ki siz daha çok onu düşünüyorsunuz. Belki çok güzel işiniz var, belki hayatınız var. Hani olmayabilir ama demek istediğim şu. Hep önceliğinizde o var. Sanki o yokmuş bir şey eksiklik hissetme gibi. Yani siz daha duygusallıkta olan gibisiniz bana göre. Ama o daha çok böyle kariyer ve iş konularına verdi. Mesela hayatında yeni başlangıç istiyor. Daha çok bunları düşünüyor. Muhtemelen diyor ki hani benim ya borcum var, bu borcu ödeyeyim e, ya da beklediğim bir para var, alma verme durumu var, kariyer işimle ilgili bir yükseltme dönemim var. Bunu halletmek istiyorum, bunu yola koymak istiyorum. Eğer size, yani sizden borç almışsa bunu ödemeyecek. Çünkü ödeme, ödeme düşüncesi yok. Bu yüzden gelmek istemiyor. Hani ödemesin diye. Burada. Yani bu insan şöyle e, şuna inanmıyor. Hani evet sen beni bugün seversin, yarın seversin ama para olmadıktan sonra hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hani evlilik bile parayla yapamadıktan sonra ne olacak? Ben insanların gözünde birazcık daha böyle aşağıda gözükmek istemiyorum diyor. Ya burada yine de oturtamadığı şeyler var kafasında. Hani uğraşıyor kariyerle, maddiyatla alakalı, belki işi de güzel olabilir ama istediği gibi değildir. Böyle eksik şeyler var. Ya da baktığı insanlar var, ilgilendiği durumlar var. Bunları belki de bilmiyorsunuz bile. Bilmediğiniz de şeyler olabilir. Burada e, bundan sonra size gelecek. Özellikle bir görüşme teklifiyle gelecek. Hani bir görüşelim. Özellikle aynı yerdeyseniz bir buluşma teklifi olacak. Değilseniz de gelmek isteyecek. Ee, sizinle konuşmak istiyor. Çok ani, beklenmedik bir şekilde gelmek isteyecek. Hani böyle hiç beklemediğiniz bir anda bu insan size gelecek. Gergin olacak. Hani karakteri de öyle olabilir. Hani gergin, her an patlayacakmış gibi. Ee, size geldiğinde biraz hırçın olacak, gergin olacak. Bu insan terazi olabilir, kova olabilir, ikizler olabilir. Siz burada yengeç olabilirsiniz, balık olabilirsiniz, akrep olabilirsiniz. Yani taşıdığınız enerjiler şu anda öyle gözüküyor.
Peki sonunuz nereye gidecek böyle? Yani bu gidişat nereye gidiyor ona bakalım. Sonunuz nereye gidiyor? Şimdi e, şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Burada güzel bir enerji gelmedi açıkçası. Yani şu şekilde ifade edeceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Özellikle aklınızdaki insanın hayatında, çevresinde sağlık sorunu yaşadığı insanlar var. Ya da böyle e, sorunları olan insanlar var olduğunu söylüyor. Bu yüzden bir kayıp yaşayacağı söz konusu. Sevdiği, değer verdiği bir insanı kaybedecek. E, bu kayıp iki türlü olacak. Şimdi bir tanesi artık ben bu kadar sorumluluk taşıyamam. Artık ben de bir insanım, insanlar beni anlayabilmeli diye hayatından çıkaracağı insanlar olacak. Ve burada bu insanlar daha çok kadın figürlerinde. Şu da olabilir. Bu insan çok flörtözdür, anı yaşıyordur. İşte sürekli şunu takip et, bunu takip et. Artık bunlardan da vazgeçecek sonuç olarak. Ama diğer türlü de bir kayıp kaybedebilir. Yakınlarından, akrabalarından, arkadaş gibi bir kayıba uğrayabilir ve bir kayıp haberi alabilir. Yani vefat gibi burada. Ve e, bu insanın özellikle kendine yaslanma durumu, bu kadar sorunlarının olması ve e, artık taşıyamaz duruma gelmesinden dolayı bir bitiş olacak. Artık bu durum bitecek. Bundan sonra size bir haber gelecek. Hızlı bir haber. Burada biraz daha açmak istiyorum. Çünkü kişi karakter olarak verdi. Evet bakın şimdi. Ee, burada dediğim gibi bir haber gelecek. Bir haber alacaksınız. Ama siz o sıralarda artık daha bağımsız, daha özgüvenli, daha umursamaz olacağınız zamanlarda yeniden başlamak üzere bir şeylere yeniden başlayacaksınız sıfırdan ve bir yola çıkacaksınız beraber. Ve bakın hani ikilem bitiyor artık. Bu insan çok oyunbaz. Sizi iki, iki derede bir arada idare etmeye çalışmış. Artık bu bitecek gözüküyor. Gelecekte yani sonuç olarak. Evet, bunlar anın enerjisiydi arkadaşlar. Tabii özel danışmanlıklar için bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimden sizlere geri dönüşler sağlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.